Sizlere heyecan verici bir etkinlikten bahsetmek istiyoruz değerli izleyenler. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Milas Veteriner Fakültesi bugün önemli bir günü karşılıyor. Veteriner Fakültesi eğitim hizmet binalarının açılış töreni için bugün geri sayım başladı. Milas Veteriner Fakültesi geleceğin veteriner hekimlerini ağırlıyor. Bu özel tören yeni öğrencilerin beyaz önlüklerini giyerek akademik yolculuklarına başlamalarını işaret ediyor. Ayrıca fakültenin yeni eğitim hizmet binalarının açılışı da bu büyük günün önemli bir parçası olacak. İzleyelim.
Biraz.
Evet, adını öğrenebilir miyiz?
Necla.
Necla, bugün beyaz önlük giydirme töreniniz vardı. Neler düşünüyorsun?
Biraz hızlı geçti ve bilmiyorum, duyguluydu. <laughs> Yani bilmiyorum. Böyle, <laughs> ya bütün veterinerlikleri sıraladım açıkçası.
Peki bu fakülteyi yazarken neler düşünüyordun?
Burası denk geldi. Üçüncü tercihimdi. Genel olarak veterinerlik sıralamıştım. Mutluyum. Açıkçası hala adapte olma sürecindeyim. Ama her şey yolunda, fena değil.
Peki Milas'ı sevdin mi?
Ya yaşadığım yere göre biraz daha küçük ve ya öğrenci hayatı için belki biraz zor olabilir. Aktif bir yapılacak bir şey yok bence. Ama okul olarak sadece veterinerlik hekim öğrencileri olması açısından güzel.
Adını öğrenebilir miyiz?
Ayça Sarı.
Ayça, bugün beyaz önlük giyme töreniniz gerçekleşti. Çok enfes de görünüyorsunuz. Hepiniz pırıl pırılsınız. Neler düşünüyorsun? Mutlu musun? Duygularını alabilir miyiz?
Ben çok mutluyum. Gayet güzel bir gündü benim için. Çok duygusal bir andı. Milas güzel, fakültemiz güzel, hocalarımız da aynı şekilde güzel. Zaten burası benim ilk tercihimdi. İlk tercihimde de yerleştim. O yüzden mutluyum.
Peki veteriner hekim olmak nereden aklına geldi? Neden burayı tercih ettin?
İlk olarak hayvanlara yardım etmek için. Çünkü hayvanların çok fazla dışarıda ezildiğini gördüğüm için. Onlara yardım etmek amaçlı burayı seçtim. Hayvanları sevdiğim için seçtim. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Umarız eğitim hayatında başarılar hiç eksik olmaz. Mutluluğun başarıların daim olsun diyoruz.
İnşallah, teşekkür ederim.
Belki mesleğimizi en çok hissettiğimiz anlardan biriydi şu an için. Güzeldi, duygusaldı. Teşekkür ediyoruz hocalarımıza böyle bir organizasyon için.
Peki nereden geldin Milas'a?
Edirne'den geldim. Ben biraz uzaktan. Milas kendisi küçük bir yer ama çevresi çok güzel bir yer. Her yere çok yakın. Ulaşım kolaylığı açısından tercih edilmesi gereken bir yer.
Heyecanlıyım. Güzel geçti. Her şey çok güzeldi. Başarılı olabilmek çok güzel yani. İnsan kendini değerli hissediyor. Evet, gurur duyuyorum kendimle.
Peki nereden geldiniz Milas'a?
Kocaeli'den geldim ben.
Beğendiniz mi Milas'ı?
Yani <laughs> şimdi şöyle. <laughs> Geldiğim yere göre biraz küçük ve çok pahalı. <laughs> Şeye göre yani, konumuna göre. Evet, öğrenciler için bence biraz daha eğlenceli aktiviteler ve bunları biraz daha uygun fiyatlı yapsalar daha güzel bir yer olabilir. Kesinlikle.
Peki veteriner hekimliği isteyerek mi yazdınız? Hayaliniz miydi?
Şöyle, daha önceden başka mesleklere yönelimim vardı. 2 sene mezuna kaldım ve <laughs> veterinerlik seçtim bu sene.
Hayırlısı olsun diyoruz, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hemen size uzatacağım mikrofonu. Bugün neler hissediyorsunuz? Çok güzel bir etkinlik.
Teşekkür ederim. Yani eğitim hayatımızın başlangıcıydı. Umarım sonunu getirebileceğimiz bir eğitim hayatımız olur. Mesleği de layıkıyla yapabiliriz umarım.
Peki veteriner hekimlik sizin için ne ifade ediyor?
Yani bir kere zaten en başta canlıların sağlığı, yardımcı olmak adına. Bir kere sağlık bölümlerinin tamamında olduğu gibi biz de bu dünyaya faydamız olacak bir bölüm olduğu için buradayız.
Aslında çok mutluyum. Buraya gelirken endişelerim vardı. Yeni bir fakülte olduğu için ama buraya geldikten sonra gördüm ki mükemmel bir fakülte. Adana'dan geliyorum. Evet.
Peki Milas'ı nasıl buldun?
Ya aslında bence biraz küçük bir yer ama çok tatlı. Ben sevdim.
İstersiniz.
Yani güzel bir organizasyon bence. Hani önceden biraz şüphelerim vardı ama hani ortamı görünce yani hoşuma gitti biraz.
Nasıl şüpheleriniz vardı peki?
Ya hani bize şey denmiş, hani hocalar herkese giydirmeyecek, bazı öğrenciler kendi giyecek dediler. Ama bunu düzeltmişler, bence güzel oldu. O yüzden hani mutlu da oldum. Mutlu olduk hepimiz. Güzel bir organizasyon yani.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi.